Değerli canlar, yerlerimize oturursak mihmanlarımız sizleri daha iyi karşılayacaklardır.
Sayın Genel Başkan, çok değerli milletvekilleri, çok değerli siyasi partilerimizin üst kademe yöneticileri, parti meclis üyeleri, değerli il başkanlarımız, çok değerli belediye başkanlarımız ve hep birlikte burada bulunduğumuz ve aşuremizin o birliğini, beraberliğini yaşayacağımız sevgili canlar, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler ve kalpleri kocaman olan sevgili çocuklar, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Aşure bizim tüm farklılıklarımızı bir arada uyum içerisinde yaşayabileceğimizi temsil eden kadim bir lezzet. Bereketin, dayanışmanın, birlik ve beraberliğin simgesi. Biz çok büyük ve çok güçlü, aynı zamanda çok güzel bir milletiz. Kökenlerimiz, inançlarımız, fikirlerimiz farklı olabilir ama tarihimiz, acılarımız, sevinçlerimiz var. Ve hepimiz bu cennet vatana aynı sevgi ve sadakatle bağlıyız. Hepimiz bu canım güzel ülkemizde herkes için mutlu ve güzel bir gelecek kurma idealini paylaşıyoruz. Geçmişimiz ve geleceğimizle bağlı olduğumuz bu aziz vatanda tek bir canımızın bile, tek bir vatandaşımızın bile ayrımcılığa uğramasını asla kabullenmedik, kabullenmeyeceğiz. Bu anlayış bize, hepimize Anadolu'nun kadim kardeşlik kültürünün büyük bir mirasıdır. Bu anlayış bize güzel Cumhuriyetimizin ve Mustafa Kemal Atatürk'ün mirasıdır. Bu anlayışı benimsemiş olan Yaşadıkları sorunlara duyarsız kalmamız asla söz konusu olmaz. Alevi yurttaşlarımıza yönelik her türlü ayrımcı tutum ve davranışları hep birlikte yok etmek, tarihe gömmek mecburiyetindeyiz. Bu ülkenin sevgili canlar 86 milyon sahibi vardır. Eşittir, eşit hissedardır. 86 milyon insanımızın her meşru talebini kulak vermek, dinlemek, yerine getirmek ve çalışmak mecburiyetinde olan yöneticileriz. Her bir yurttaşımızın, her bir inanç grubunun kendini tanımlama hakkı vardır. Bu hakkı gasp etmek ve herkesin inanç ve ibadetlerini ben belirlerim demek demokratik bir cumhuriyette asla söz konusu olamaz. Bu anlayıştaki bir iktidarın, cumhuriyetin kurucu fikrinde de, demokratik düşüncenin evrensel fikrinde de asla yeri yoktur. Her gittiğim buluşmalarda özellikle altını çiziyorum ve söylüyorum. Sizlerin huzurunda bir kez daha dile getireceğim. Cemevlerinin ibadethane statüsünde olup olmadığı, güç ve makam sahiplerinin tartışıp karara bağlayacakları bir şey asla değildir. Bu kararı Alevi yurttaşlarımız çoktan vermiştir. Yüzyıllardır vermiştir. Biz yöneticilere düşen bu kararın gereğini yerine getirmektir. Cemevleri ibadethanedir nokta. Sevgili canlar, değerli hemşehrilerim, milletçe geçmişten gelen derin acılarımız var. Yaşanmış büyük adaletsizlikler var. Acılara ve adaletsizliklere yenilerini asla ve asla eklememek için sevgide, hoşgörüde, birbirini sevmekte ve saymakta kararlı olmalıyız. Eşitlik ve kardeşlik hepimizin hayata ve bu yaşadığı cennet vatana, bu güzel şehire karşı sorumluluğumuz olmalıdır.
Sevgili canlar, amasız, fakatsız, çekincesiz bir arada olmalı. Bu güzel vatanın iyiliği için, bu güzel ülkede yaşayan 86 milyon insanımız için hep birlikte çalışmalıyız. Muharrem ayı bizi acılara, adaletsizliklerle yüzleştiren, başka acılar yaşanmasın diye uyaran manevi değeri çok yüksek bir zaman dilimidir. Zalimin değil, mazlumun yanında durmayı, güçlünün değil, haklının yanında olmayı ve davasını savunmayı bize öğretir. Bu toprakların bütün manevi değerlerini bizi güçlendiren, zenginleştiren birer kıymet olarak görürsek, ki öyle görüyoruz, toplumsal sorunlarımızın tamamını çözeriz. Ve bu cennet vatanın üzerinde umut yükselir, barış yükselir, geleceğin zengin ve müreffeh toplumu yükselir. Yaradılanı yaradandan ötürü koşulsuz severiz, öyle değil mi? Sevmenin, kendimizle bir görmenin değerini bu içimizde hissedersek cennet gibi bir yaşamı el birliğiyle kurarız. Hiç kimsenin kendini çaresiz, garip, yoksul hissetmediği bir ülkede yaşamak hepimizin hakkıdır. Bir yandan yoksulluk, bir yandan çaresizlik hüküm sürerken hiç kimse bu ülkede tam anlamıyla mutlu olamaz. Bu dergahın adını aldığı garip dedenin kendini gönüller yapmaya adadığı yaşamı hepimize, ama en çok da kime biliyor musunuz? Biz yöneticilere örnek olmalıdır. Garip dede ulu bir evliya idi. Birey olarak kendini garipleri mutlu etmeye, gariplerin duasını almaya adamıştı. Bir garibin bile duasını alabilirsem ne mutlu bana. İşte o zaman iyi bir yönetici olmuşsun demektir. Bugünün yöneticileri garipleri sevindirmekle yetinemezler. Amacımız bu ülkede yaşadığımız her yerde yoksulluğu, garibanlığı, çaresizliği yaratan koşullara el birliğiyle hep beraber son vermek olmak zorundadır.
Hiçbir yurttaşın maddi ve manevi olarak kendisini gariban hissetmediği, bu cennet vatanın eşit hissedarı hissettiği bir ülke var etmek için el ele, kol kola, omuz omuza çalışacağız ve göreceksiniz mutlaka başaracağız. Bu inançla Muharrem ayının tüm gönülleri buluşturmasını diliyorum. Daha dün Hacı Bektaş Veli'nin huzurundaydık. El açtık, dua ettik. Onun güzel duygularını içimize çektik. Bu cennet şehire, bu kadim şehire geldik. Hep birlikte hizmetimize devam edeceğiz. Bugün 20 Temmuz, 50 yıl önce zalimlerin zulmü altında inleyen Kıbrıs'taki soydaşlarımızın imdadına yetişen ve o kararı veren, başta Bülent Ecevit olmak üzere bütün o dönemde mücadele eden şehitlerimize rahmet diliyorum. Gazilerimize sağlık diliyorum. Ve bu ülkemizde acıları, soykırımları, sıkıntılı halleri, katliamları tarihten bugüne yaşatan hangi unsur var ise asla kabul etmiyoruz. Kınıyoruz. Hele hele bu çağa asla sığmayan savaşları kınıyoruz. Katliamları kınıyoruz. Aynen Gazze'de Filistinli insanlara, çocuklara, kadınlara yapılan olduğu gibi. İşte biz diliyor ve istiyoruz ki dualarımız sevginin ve saygının büyümesine vesile olsun. Anlayış ve hoşgörünün artmasına vesile olsun. Milletçe mübarek Muharrem ayınız mübarek olsun. Tuttuğunuz oruçlar kabul olsun. Çocuklarınızın ve gençlerinizin geleceği daima müreffeh bir gelecek olsun. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Aşuramız bereketli olsun.
Buyur anneciğim. Çektim anne.
Müsaade edelim. Hanımefendi müsaade edelim.
Tamam.
Açılalım lütfen. Lütfen müsaade edelim. Yardımcı olalım lütfen. Kameraya bakın.
Evet buyurun.
Ölümcül kasap biliyorsunuz. Ben belediye başvurdum. Esenyurt Belediyesi'ne, Beylikdüzü Belediyesi'ne. Masanın
Çekildi mi ya?